Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Süleyman. Bugün sizlerle birlikte Ardıç suyuna geldik tepedekine. Ee, evet başlayalım. Yes.
Turn it. We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up. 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 We about to turn it up. Go, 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 go. We about to turn it up. We about to turn it up. We about to turn it up.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Süleyman. Bugünlük vlog videomuz bu kadardı. Ee, bu tarz vlog videoları istiyorsanız eğer yaparız devamını. Ee, tepki videoları falan isterseniz tepki videoları da yaparız. Yani istediğiniz içerikleri falan yorumlara yazınız yani. Ona göre biz de yapalım. Ee, soru cevap videosu da yapmayı düşünüyorum. Soru cevap videosu da olabilir. Yani bir, daha, bir dahaki videoda soru cevap yapması, yap, yapabilirim. Öyle bir düşüncem var. Ee, ona göre like, yorum, e, abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve Allah'a emanet olunuz.